Yeni Çağ T V ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. Ekonomiye dair öne çıkan başlıkları konuşacağız. Merkez Bankası'nın attığı sadeleşme adımları var. E, Mehmet Şimşek tarafında hareketli gelişmeler var. Bunların hepsini konuşacağız. Piyasaları değerlendireceğiz ama öncesinde canlı yayın konuğuma dönmek istiyorum. ENA Strateji kurucusu Emre Şirin bana eşlik edecek. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, Merkez Bankası'nın attığı adımlarla başlayalım. Sadeleşmeye devam ediyor da diyebiliriz sadeleşme adımları olarak. Enflasyon düşsün diye kredi kartı nakit çekim faizleri yükseltildi. Merkez Bankası'nın dün gece açıkladığı bu kararı hemen soralım. Bu miktarsal sıkılaşma kimleri nasıl etkiler Sayın Şirin?
Şimdi Merkez Bankası'nın kararının hem ticari tarafı hem bireysel tarafı etkileyen yönleri var gördüğümüz kadarıyla. Ee, ifade ettikleri şey şu, sıkılaşmaya devam ediyoruz. Yani seçici kredi, yani selektif kredi tercihleri olacak ve miktarsal sıkılaşmaya gidilecek.
Hı hı.
Burada piyasada oluşan e, likiditeyi çekmeye çalışıyorlar. Bu enflasyonla mücadele bacağı için önemli bulunuyor kendileri tarafından. Fakat tabii gözden kaçırılan bir şey var. Enflasyonla mücadeleye evet Merkez Bankası bu tarz önlemlerle ortaya koymaya çalışıyor. Ama bir yandan da Ö T V, K D V, M T V gibi artış kalemleri, benzindeki artış, dolar T L'nin yirmi yedi liraya gelmesi ve bundan sonra da otuz liraya yolculuğunu yapacak olması zaten diğer tarafta enflasyonu körükleyen diğer hususlar. Şimdi bunların hepsi neyi beraberinde getiriyor? Zaten tüm zamlarla ve enflasyonla e, nakit döngüsünü kaybetmiş olan, nakit akışı bozulan vatandaşın e, tek çaresi neydi? Kredi kartları, kredili mevduat hesapları, buradan çektikleri nakit avanslardı. Siz bu tarafı kısıtlayarak tamam talebi engellemeye ve talep yönlü enflasyonu e, engellemeye çalışabilirsiniz. Fakat bu aynı zamanda insanların artık e, geçinememe sıkıntısını ortaya koyar. Zaten ciddi bir problem vardı. Kredi kartlarını ödeyemezler, bankalara kredileri varsa ödeyemezler, alışveriş yapamazlar evlerine. Yani e, mutfaklarının içine kadar girer bu uygulamaları. Burada enflasyon, evet talebi niye öne çekiyoruz biz? Hepimizin enflasyonist beklentileri bozuldu. İhtiyacımız olanları imkanı olan insanlar ne yapıyor? Önden alıyor. Evet, bu enflasyon yaratır. Kabul. Ama enflasyona neden olan bugüne kadar talep tarafı değildi ki. Talep tarafını evet e, içinde payı olsa bile talebin öne çekilmesinin nedeni uygulanan aşırı para arzı, yanlış politikalar, yanlış para politikası ve e, seçim döneminde uygulanan seçim ekonomisi, buna bağlı olarak işte kurların artıyor olması, maliyet bazlı enflasyon Türkiye'de çok yoğun. Siz şimdi bu tarafı engellemediğiniz zaman insanların zaten alım gücü düşmüş. Bir de kredi kartı ve kredi mevduat hesabı gibi kalemleri elinden alırsanız bu toplumda ciddi bir infial yaratır. Bireyler için sıkıntılı günlerin başlangıcı anlamına geliyor. Zaten bugünlerde ciddi bir alım gücü problemi var Türkiye'de.
Ama maalesef her yayında bunu söylemek zorunda kalıyorum. Ben de üzülerek söylüyorum. Biz de bu ülkenin vatandaşıyız. Ülke bizim ülkemiz. Ama bugünlerde maalesef daha iyi günler. Yani bunlar yeni başlıyor ve tüm atılan adımların sonuçlarını vatandaş çekiyor. Yani baktığınız zaman parası olanın, e, küçük bir elit zümrenin e, para kazandığı, paradan para kazandığı ama toplumun genelinin fakirleştiği, yoksullaştığı bir süreç.
Evet.
Emekliyle asgari ücretli maaşlarına bir bakar mısınız? Şu anda ya inanılmaz bir seviyedeler. Kiraların gecekondu semtlerinde dahi e, on bin liraları, on iki bin liraları bulduğu bir süreç. E, o zaman bu insanlar nasıl geçinecekler? Nasıl kira ödeyecekler? Nasıl karınlarını doyuracaklar? Şimdi öyle adımlar atıldı ki bugüne kadar işte gördük. Yani Nebati dünya bizi kıskanıyor diyordu. Almanya bizi kıskanıyordu. Bütün dünya bizim politikalarımıza dönecekti. E ne oldu şimdi? Çıkıp bir açıklama yapsınlar vatandaşa. Bir bakanımız seçim öncesi miting meydanlarında ya da sokaklarda dolaşırken oh diyordu. Birilerine laf sokuyordu. Bazı vatandaşlarımızın da hoşuna gidiyor. E şimdi o hoşuna giden vatandaşlarımız simidi on liraya aldığında, domatesi otuz liraya aldığında, benzin olmuş otuz altı lira. Şimdi ne düşünüyor çok merak ediyorum. Yani hakikaten görünen köy kılavuz istemez diyoruz ya, seçim öncesinde biz bunları hep söyledik. Sadece seçim öncesi de değil. Yani burada iktidarın kim olduğunun da bir önemi yok. İki senedir uygulanan politikalar Türkiye'yi bu noktaya getirdi. Ve bunlar o uygulanan politikaların sonuçları. Ve maalesef Mehmet Şimşek, daha önceki yayınlarımızda da konuştuk, alanı çok dar olduğu için sadece vitrine konulup dışarıdan sıcak sermaye çekebilmek için getirilmiş biri şu anda Mehmet Şimşek.
Evet.
Kimse kusura bakmasın. E bunların attığı adımların hepsi gelirler politikasıyla alakalı. Yani bu gelirler de vergi dağılımındaki adaletsizlik, ücretlerdeki adaletsizlik hepsi tek tek vatandaşın sırtına binmeye devam ediyor. Maalesef bu süreç artarak devam edecek.
Yani hep söylüyorduk bir acı reçete olacak diye. Aslında onu en sert hissettiğimiz günlerdeyiz ama şimdi evet, bu daha değil dediniz.
Bu daha acı reçete değil. Daha değil.
Bu da en kötüsü olsa gerek ama e, şunu sormak istiyorum. Şimdi e, hep mi fatura vatandaşa kesilecek? Yani biz kamuya baktığımızda kamuda bir sıkılaşma hareketi görmüyoruz. E, neden hep vatandaşa kesiliyor bu fatura?
Ben de hep bunu aslında sorgulamaya çalıştım. Yani Mehmet Şimşek'in yerine sizi, beni veya sokaktaki bir vatandaşı getirseniz, e, deseniz ki işte bütçe açığımız var, ne yapalım? E, zaten herkesin aklına vergi gelir. E, şimdi vergileri artırmakla olmuyor. Tamam, kamu kurumlarına bir takım genelgeler gönderilip tasarruf tedbirleri başlığı altında sembolik şeyler yazabilirsiniz. Ama netice itibariyle kamunun sırtında yük olan bu otoyollar, köprü geçişleri, e, kamu özel işbirlikleriyle yapılan bu dolar bazlı sözleşmeler, o zaman oralarda fixlemeye gidin. Onlar yeterince kazandılar. Biraz da vatandaş artık feragat etmekten e, kurtulsun da vatandaşın e, gücü, alım gücü artırılsın. Şimdi e, burada vergi tarafında büyük adalet. Yani dolaylı ve bakın artırılan vergiler Ö T V, M T V, K D V, bunlar hepsi dolaylı vergi. Vatandaşın ödediği vergi.
Dolayısıyla e, daha doğrusu K D V ile Ö T V'yi özellikle ön plana çıkaralım.
Hı hı.
E, vatandaşın tamamı bu vergileri ödüyor. Yani bu ne demek? Siz marketten, pazardan alışveriş yaptığınızda e, peşin orada o fiyatın içerisine yedirilmiş vergidir bu. Ama kurumlar tarafında istatistiklere baktığınız zaman yıllar itibariyle kurumların Türkiye'de ödediği vergi oranı toplam vergi içerisindeki e, payı azalıyor. Kimin artıyor? Dar gelirli vatandaşın artıyor. Yani bu sistem maalesef daha önce de söylemiştim, zengini çok zengin eden, fakiri açlık sınırının altına iten bir sistem. Yani fakir zaten fakir ama fakirin cebindeki son kuruşun da alınıp zengine transfer edildiği bir servet transferi sistemi bu maalesef. Ama vatandaş, hep söylüyoruz yani e, takım tutar gibi siyasete baktığımız için yani burada partinin bir önemi yok.
Hı hı.
Ben sabahki yayınımda da ifade etmiştim. Kendi YouTube kanalımda da anlattım bunları. Türkiye'de şu anda kısa vadede hiçbir problem çözülmez. Yapısal hiçbir adım atılmaz. Onu söyleyeyim size. Yani ve önümüzde bir seçim var. E, Türkiye'de yapılmaya çalışılan tek şey sadece içine girilmiş türbülanstan biraz olsun çıkabilmek için sıcak para çekmek. E görün işte yani e, Körfez turları yapılıyor. Türkiye'nin en değerli varlıklarından hangileri kim bilir? Kaç paraya satılıyor?
En son Çin'e gidildi.
Yani, yani bu üzücü bir durum.
Ee, aynı şekilde.
Yani Türkiye'nin bu duruma düşmesi, koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu duruma düşmesi iyi, sağlıklı bir durum değil. Bu neyin uğrunaydı? Bakın Naci Ağbal'ın görevden alınması bir milat kırılma noktası. Bakın orada enflasyon yüzde yirmi dört yirmi beşlerdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Faizler on dokuza çekilmişti. Ama faizler arttırıldığı için o dönemde enflasyonla mücadele çok net bir şekilde ortaya konduğu için enflasyonist beklentiler aşağı gelmeye başladı.
Hı hı.
Bu, bu seviyeler, bu seviyelerin çok çok altındaydı ve aşağıda bir yerde dengelenecekti zaten. Yabancı yatırımcı kısa vadeli de olsa gelmeye başlamıştı ve güven oluşturan bir politika vardı. O politika ortadan kaldırılır kaldırılmaz Türkiye yani hakikaten e, freni patlamış kamyon gibi ekonomik olarak aşağı doğru, yokuştan aşağı doğru gitmeye başladı. Ve bugün geldiğimiz nokta onun sonuçlarıdır. Ha, Mehmet Şimşek diyoruz ama Mehmet Şimşek değil tek başına. Şimdi burada da günah keçisi aramamak lazım. Yani bugüne kadar uygulanan politikaları Mehmet Şimşek uygulamadı. Ama onun da şunu madem biliyordunuz, uygulayacak alanınız yok. <clears throat> Şimdi yapısal reformlar diyorsunuz, enflasyonla mücadele ediyorsunuz. Ama attığınız bütün adımlar e, dar gelirli vatandaşı daha da dar gelirli hale getiren adımlar. E, o zaman siz kamu maliyesi tarafında ne yapıyorsunuz şu anda? Yani giderler tarafı, tasarruf tarafı, diğer tarafa ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece vatandaştan vergi alıyorsunuz. O zaman siz de Mehmet Şimşek olarak bu tabloyu görüp gelmeyeceksiniz. Ya da geliyorsanız vatandaşa da fayda sağlayacak bir tablo uygulayacaksınız. Çünkü Mehmet Şimşek de şunu biliyor. Alanı, yetki alanı sınırlı. Seçime giden Türkiye'de yapısal hiçbir adım atılamaz. Sadece ve sadece e, göz boyayıcı kısa vadede Körfez'den ya da Batı'dan ufak tefek sermaye girişleriyle Türkiye ya da maalesef varlıklarımızın satılmasıyla Türkiye'de bir ufak tefek, e, ufak çaplı ekonominin iyiye gittiğini gösteren bir senaryo oluşturulmaya çalışılıyor. Ama bu da çok zor olmayacak. Yani ne yaparlarsa yapsınlar öyle bir darboğaz var ki bütçe tarafında çok ciddi açığın var, kısa vadeli dış borcun artmış, cari açığın fena açı, e, artıyor. Yani kur gelmiş yirmi yediye, burada durmayacağı belli. E, yani nereden bakarsanız, nereden tutsanız elinizde kalıyor. Enflasyon almış yürüyor. Şimdi TÜİK istediği kadar yüzde otuz sekiz açıklasın. İstersen yarın yüzde on açıkla, ne fark eder? Yani vatandaş sokağa çıktığında, pazara gittiğinde, üstüne başına bir şey almak istediğinde ya yüzde üç yüz, dört yüz, beş yüz kalemler var. Yani hakikaten Türkiye tarihinde belki de hiç görülmemiş bir alım gücü e, darlığı yaşıyoruz maalesef.
Evet.
Bunların artık hani görülmesi ve vatandaşa dönük çözümler üretilmesi lazım. O da kısa vadede olacak bir şey değil. Maalesef işler e, çok da iyiye gitmiyor.
E, şimdi sizin söylediklerinizi destekler nitelikte bir kulis bilgisi paylaşacağım. E, Sabah yazarı yazmış Okan Müderrisoğlu. E, biliyorsunuz ki Erdoğan aslında on dört Haziran'da Mehmet Şimşek'in adımlarını destekleyeceğini açıklamıştı. Ama özellikle bu geçen hafta yapılan faiz artışından önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem Merkez Bankası'nı hem de Mehmet Şimşek'i uyardığını ve dikkatli olması gerektiğini e, iddia ediyor Sabah yazarı bu noktada. Aslında bu da Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Mehmet Şimşek'in şu an atacağı adımları sınırlandırdığının en büyük göstergesi. Zaten gelen faiz artışını da biliyoruz. iki yüz elli baz puanlık sınırlı bir faiz artışı geldi. Bu faiz artışlarının enflasyonu düşüremeyeceğini de biliyoruz. Artık bu yöndeki kuşkularımız da gitgide artıyor. Temmuz ayının enflasyonu gelecek biliyorsunuz. yüzde elliyi geçmesi bekleniyor. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi ilginç olan bir şey şu. E, Gaye Erkan geldiğinde herkes bir umutlandı değil mi? Amerika'dan geliyor. İşte e, zeki bir Türk kadını, Amerika'da C E O'luk yapmış vesaire bankalarda.
Hmm.
E, herkes dedi ki daha iyi olacak vesaire. Siz Gaye Erkan'ı hiç gördünüz mü? Mehmet Şimşek'in yardımcısı gibi sanki. Yani Gaye Erkan'ın adı var da politikaları sanki tamamen Merkez Bankası'nın Mehmet Şimşek belirliyor gibi. Sözlü yönlendirme tarafı, iletişim tarafında e, böyle evet ya masaya yumruğunu vurdu, evet biz farklı bir şey görüyoruz diyebileceğiniz bir şey var mı? Yok. Çünkü sistemde problem. Hiçbir kurum bağımsız değil. Türkiye'ye gerçek uzun vadeli yabancı yatırımcının gelebilmesi için ya da Türkiye'de Türk iş insanlarının e, gerçek manada sağlıklı yatırımlar yapabilmesi için sistemde denetim, denetleme mekanizmalarının aktif işliyor olması lazım.
Türkiye'de kurumlarda kendi söz yetkisi ya da liyakata dayalı yetkilendirme, görevlendirme, bağımsız karar alabilme gibi bir durum uzun süredir bu sistemde söz konusu değil. Bakın bunu sistem olarak değerlendiriyorum. Bugün AK Parti var iktidarda, yarın İYİ Parti olabilir, Cumhuriyet Halk Partisi olabilir, kim olursa olsun. Bu sistem hiçbir yatırımcının nezdinde güven oluşturabilecek bir sistem değil. Çünkü şöyle düşünün, Cumhurbaşkanı Erdoğan şu anda hem yurt içinde hem de yurt dışında herkesin hoşuna gidecek. İşte bağımsız para politikası karışmıyor hiçbir şey diye düşünün. Ee, bağımsız para politikası, ondan sonra vergilerde doğru düzgün düzenlemeler, hukuk sisteminin daha böyle elle tutulur hale gelmesi. Yani piyasa, reel ekonomi ne istiyorsa onun yapıldığını düşünün. Tamam, güzel. Kısa vadeli gelmeye başladı. üç ay sonra bunun değişmeyeceğinin garantisi var mı? Yani bir kararname. O yüzden sistem asıl. Yani bu sistem AK Parti'ye de yaramaz, C H P'ye de yaramaz, İYİ Parti'ye de yaramaz, Türkiye'ye yaramaz. Yani bu sistemin çalışmadığı aslında görüldü. Sistemde ısrar etmek gerekiyor. Türkiye'nin temelde bunu çözmesi lazım. Bunu çözmediği takdirde ulaşabilecek tüm ekonomik aktiviteler, piyasa aktiviteleri, iyi yönlü ya da kötü yönlü, e, uzun vadeli ya da kısa vadeli hep geçici olacak. Yani tam bir güven unsuru oluşmayacak. Çünkü reel ekonominin, piyasaların temel dinamiği güvendir. Güveni de sağlayamazsınız bu sistemde. Sağlanamadığı da görüldü.
Hı hı. Perşembe günü biliyorsunuz enflasyon raporu açıklanacak. Eğer orada zaten Merkez Bankası rasyonel bir tahmin yapmazsa bu noktada biz e, Mehmet Şimşek ve Gaye Erkan'ın, bunda kullanmayı hiç sevmiyorum ama bu cümleyi de vitrin görevi gördüğünü, aslında bu eleştirileri destekler nitelikte hareket etmiş olacaklar. Umarım daha rasyonel adımlar Perşembe günü gelir diyelim. Ee, şimdi yine bunu destekler nitelikte bir şey var ki o da İngiltere'den Mehmet Şimşek aslında ilk destekte geldi diyebiliriz. Ee, Rönesans Holding'in yapacağı yüksek hızlı elektrikli demiryolu için altı yüz seksen milyon sterlin finansman sağlayacak. Neler söyleyeceksiniz?
E şimdi e, Mehmet Şimşek'in geliş amacı bu. Kısa vadeli işlem vesaire. E, ama e, Türkiye'de e, işlerin e, şimdi bize büyük gibi geliyor ama e, insanlar buraya sterlin getirdiğinde otuz beş ile çarpıyor. Euro getirdiğinde otuz ile çarpıyorlar. Dolar getirdiğinde şu an yirmi yedi ile çarpıyorlar. Önü de açık. Böyle bakmak lazım. altı yüz seksen milyon sterlin, evet işte evet bakın yatırım alıyoruz vesaire ama Türkiye kaç altı yüz seksen milyar, milyon sterlin gelmesi lazım ki Türkiye'de problemlerin çözülebilmesi için. Bunlar çok basit adımlar. Ee, ama netice itibariyle Türkiye'nin problemleri bu rakamların çok çok üzerinde. Çok çok üzerinde. Bunların çözülmesi lazım. Sizin de, demin dediğiniz şey yani çok doğru. Mehmet Şimşek ve Gaye Erkan'ın öyle şeyler yapması lazım ki evet biz buradayız ve politikalarımızı uygulayabiliyoruz dedirtebilsinler. Ama ben başından beri, geldikleri günden beri iddia ediyorum.
E, kesinlikle görevleri, fonksiyonları bu değil ve kaç ay koltukta kalabilecekleri de meçhul. Yani yıl sonuna kadar ben bir ilk geldiklerinde altı yedi ay bir süre vermiştim kendi adıma. Ama sonrasında bir yıl sonu görelim. Bakacağız. Garantisi yok. Ee, seçime gidiyoruz. Ve bugün yaşanan sıkıntıların ihalesi bir bakmışsınız bir ay sonra Mehmet Şimşek'e çıkarılmış. Mehmet Şimşek de görevden alınmış olabilir. Ee, tabii ki bunlar bugüne kadar yaşadığımız tecrübelerle alakalı ihtimaller olacak demiyoruz. Ama tablo o kadar kötü ki Mehmet Şimşek de e, kara kara düşünüyor olmalı. Yani attığı adımlardan hem halk tepkisini çekiyor. Mehmet Şimşek yaptığı oluyor bütün bunları. Hem de başarılı olmayacak. Yani başarılı sonuç elde edebileceği bir ortam yok. Türkiye'nin baştan aşağı bir yenilenmesi, resetlenmesi gerekiyor yapısal olarak. Maalesef şu ve bunun da ciddi bir acı reçete olacağını söyleyeyim. Yani şu an görünen acı reçete falan değil. Mart seçimlerinden sonra e, Allah nasip eder görürsek hep birlikte yaşayacağız. İnşallah o günlere hani gidene kadar e, öyle güzel adımlar olur, e, öyle şeyler olur, yatırımlar alırız ki daha biz yanılırız. Biz yanılalım çünkü biz bu ülkedeyiz. Enflasyon varsa biz de etkileniyoruz. Fakirlik varsa biz de etkileniyoruz. Yani ülkemizin kötü olmasını istemeyiz. Ama görünen köyde kılavuz istemez. Şartlar ortada, getirilen tablo ortada. Dolayısıyla bu mevcut yapı böyle devam edecek. Ee, kısa vadede ne olursa olsun, e, ne gibi adımlar atılırsa atılsın, mevcut yapı, mevcut sistem e, Türkiye'yi ekonomik olarak da, siyasi olarak da üst bir seviyeye taşımayacak. Maalesef varlıklarımızın satışı konuşuluyor. Bu da diğer acı bir tablo.
Evet, bir gerçek daha var ki zaten zamlar bu şekilde gelmeye devam ederse bizler de doğal olarak dövizi yukarı taşımak zorunda kalacağız. Bu da piyasalara baktığımızda doları da yıl sonunda otuz sekizden aşağı düşünmememiz gerektiğini de gösteriyor. Neler söyleyeceksiniz bu tahmin için? Ee, hem kur, buyurun.
Burada, buyurun buyurun devam edin siz, ben soracağım.
Yok yok buyurun, tam bitiriyordum zaten. otuz sekiz lira tahminini soralım size yıl sonu için.
Burada e, Kübra Hanım şunu söylemek lazım. E, benim hep kullandığım bir şey var. Fiyat piyasada oluşur ama Türkiye'de fiyat piyasada oluşmuyor. Türkiye'de fiyat uzun süredir müdahalelerle oluşuyor.
Evet, bir kesinti yaşıyoruz sanırım. İnternetten kaynaklı bir kesinti tekrar bağlanacaktır. Buyurun, şu anda geliyor sesiniz.
Geldim şu an.
Evet, devam edebilirsiniz.
Pardon. Türkiye'de fiyatı ya da dünyanın herhangi bir yerinde doğru tespit edebilmeniz için herhangi bir üründeki fiyatı, enflasyonu doğru tespit edin. Şimdi burada TÜİK'e gidiyor.
TÜİK dediğimiz kurumun açıkladığı enflasyonla sokaktaki enflasyon aynı değil. Dolayısıyla bu otuz sekizlere de gidebilir. Daha yukarı seviyelere de gidebilir. Ama bu sistemik bir risk de yaratmaya başlar finansal sistem açısından özellikle. Yani ve Türkiye döviz borcu olan şirketlerden oluşan, e, ithalatçı, cari açığı yüksek olan bir ülke. Kamu borcu da, döviz borcu da yüksek. Dolayısıyla bu ciddi bir sıkıntı yaratır. Farklı acı reçeteleri gündeme getirir. Yani bugün ben Twitter'da bir şey paylaştım. Yani Arjantin pesosu, dolar Arjantin pesosu ve dolar Türk lirası e, e, grafiklerini, bu kadar ciddi bir benzerlik olamaz. Biri şu an iki yüz yetmiş, biri yirmi yedi. İkisinde de tepeye yüzde ona bir marj var şu anda. Orada üç yüze, burada otuza. Ama uygulanan politikalar çok benzer. E, gidişat çok benzer. İpin ucunun kaçmaması ve beklentilerin çok ciddi bozulmaması gerekiyor. Yani hükümetin yanlış adım atma şansı yok. Çok dikkat etmek zorundalar ekonomiyi yönetirken. Yani popülist hareketler Türkiye'yi çok ciddi bir darboğaza daha da e, hızlı bir şekilde götürür. Bu yüzden TÜİK burada önemli.
Evet.
TÜİK'in veri şeffaflığı sağlanırsa bir noktada e, bu sefer yatırımlar, e, istenen finansmanın gelme ihtimali de daha çok e, ortaya çıkar, ön plana çıkar. Ama bunun da olma ihtimali yok.
Peki son olarak altında konuşalım istiyorum. Şimdi altın yatırımcısı için önemli olan artık gram altın mı yoksa altın fonuna mı yatırım yapmalı? Bunu daha çok araştırıyorlar bu noktada. iki bin iki yüz T L'yi bulması muhtemelen beklenen bir gram altın var o noktada. E, altın fonları mı yoksa gram altın mı diyelim, sizden dinleyelim bunun yanıtını.
Evet. Ya şöyle bir şey var. Yani sistem üzerinde işlem yapıyorsanız zaten al-sat makası çok fazla. Ee, yani bu bir türevir. Ee, fon dediğimiz de aslında. E, bu anlamda fon tarafı değerlendirilebilir. Ama benim tavsiyem, yani sadece Türkiye ile alakalı değerlendirmiyorum ben bunu. Dünyada da mesela Avrupa'ya, Amerika'ya bakın, resesyon fiyatlamaları yine ortaya çıkmaya başladı. Gelen veriler, P M I verilerine baktığımızda çok olumlu değil. Orada da baskılanan ve üstü örtülen bir enflasyon var dünyada. Bakmayın orada da Amerika'da düşüyor falan enflasyon diyorlar da oradaki verilere de ne kadar güvenilir tartışılır.
Hı hı.
Kısa vadeli bakmazsak, orta uzun vadeli bakarsak ben fiziki altın ve fiziki gümüş tarafının e, önemli olduğunu düşünüyorum. Bu tarafa dikkat etmek lazım. Ama değerli metallerle alakalı pozitif e, düşüncemi ben e, korumaya devam ediyorum ve de bundan sonraki süreçte dünyadaki jeopolitik riskler, enflasyonist yapı, dünya ekonomisinin içinde bulunduğu aslında borç batağı, bunların hepsini değerlendirdiğimizde değerli metaller önümüzdeki süreçlerde çok daha anlamlı olacak. Yılbaşından beri yaptığım yayınlarda Haziran ve sonrasında altın ve gümüşe dikkat edin, yani daha güzel performanslar verecek dediğimizde aslında bu sürecin başlangıç e, periyodu olarak gördüğüm için bunları söylüyordum ki bunu da yaşıyoruz zaten. Bundan sonra da ama kısa vadeli bakmasınlar.
Hı hı.
Yatırımcıya şu tavsiyem var. Tek bir enstrümana bağlı kalmamak lazım.
E, bir sepet dahilinde hareket etmek lazım. Alternatif manevra kabiliyeti sağlayacak alanlar oluşturmak lazım. Çünkü e, piyasalarda bir haber akışı her şeyi değiştirebilir. Sizin elinizde olmayabilir. İstediğiniz kadar analiz yapın. Uluslararası bir risk ortaya çıkabilir. Ulusal bir risk ortaya çıkabilir. Ekonomide veya siyasette. Tüm bunları aklımızın bir köşesinde tutarak yatırımlarımızı şekillendirmemiz bence çok önemli.
Peki kapanışa doğru gidelim o zaman. Var mı eklemek istedikleriniz Sayın Şirin?
Teşekkür ediyorum. Yani insanlar umuyorum bu ülkede çok daha müreffeh günler görürler. Hep birlikte görürüz. Bunu temenni ederim.
Evet, izleyicilerimiz de e, yazmışlar zaten alta, Yasin Bey özellikle zaman, bir zaman sonra ekonominin düzeleceğini umut ediyoruz demiş. Hepimizin umudu o yönde. Umarım buna yönelik adımlar da gelir diyelim ve teşekkür ederim sizlere bu değerli yorumlarınız için efendim.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Evet, kapatalım efendim.
İyi yayınlar.
Yeni Çağ T V ekranlarından ekonomiye dair başlıkları konuştuk, piyasaları değerlendirdik. Merkez Bankası'nın attığı adımları yorumladık. Bizler yayında kalmayı sürdüreceğiz efendim. Şimdilik hoşçakalın.